Eşitliğin korunumu ilkesi. Bir eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya çıkarılırsa eşitliğin durumu değişmez. Bir eşitliğin her iki tarafı aynı sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitliğin durumu değişmez. Not: terazide denge bir eşitlik modelidir. Eşitlik sembolü ile gösterilir. Yani eşitlik şu sembolü ile gösteriliyor. Örnek 1. Yandaki şekilde verilen eşit kollu terazi denge konumundadır. Kare cisimlerden her birinin ağırlığı 6 kilogram olduğuna göre daire cisimlerden birinin ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi kare 6 kilogram. Şöyle 6 diye yazıyorum. Ne istiyor? Daire istiyor. Buna da x yazıyorum. Şimdi buna dayanarak 2, 4, 6x burası eşittir. Burası denge durumu. Şu kısım denge durumu. 1, 2x artı 4 tane 2, 4, 6 tane 6 var. Onun için ne yapacağım? Çarpacağım. 2, 4, 6 çarpı 6, 36. 6 çarpı 6 eşittir 36. 6x eksi 2x eşittir 36 dersem burada 6x'ten 2x'i çıkarırsam 4x eşittir 36. 4'e bölersem x eşittir 9 olur. X'i 9 olarak işaretliyorum Bursa'da. Örnek 2. Yandaki şekilde verilen eşit kollu terazi denge konumundadır. Kare cisimlerden her birinin ağırlığı 6 kilogram ve daire cisimlerin ağırlığı 3 kilogram olduğuna göre üçgen cisimlerden birinin ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi üçgen cisimlere x dedim. Özür dilerim. Önce kare cisimlerden her birinin ağırlığı 6 kilogram. Şöyle 6'yı yazıyorum. 2, 4, 6, 8, 9. 9 çarpı 6 eşittir. Burası 54 kilogram. Daire cisimlerin ağırlığı 3 kilogram. Daire 3 kilogram. Şöyle. Burayı da 4 çarpı 3 eşittir 12 diyorum. Üçgen cisimlerden birinin ağırlığı kaç kilogramdır? Bunlara da bilinmediği için x diyorum.
Şimdi eşitliğin bu tarafı 2, 4, 5, 6x olur. 6x artı 12, burası da 54 olur. Burası da eşit. Yani 6x artı 12 eşittir 54. 6x eşittir 54 artı 12 eşittir sağına eksi 12 olarak geçer. 6x eşittir 42. 6'ya bölersem burası x eşittir 7 olur. 7'yi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 3. Yandaki şekilde verilen eşit kollu terazi denge konumundadır. Kefelerdeki eş cisimlerin kütleleri eşittir. Kare cisimlerden her birinin ağırlığı 6 kilogramdır. Buna göre daire cisimlerden birinin ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi burası x 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6x burası. 1, bu da 2x, 6, 6 da 2 çarpı 6 eşittir 12 yapar. Bunu 6x eşittir 2x artı 12 şeklinde yazarız. Bu eşitliği ifade ediyor. 6x eksi 2x eşittir 12 olunca burası 4x eşittir 12 olur. 4'e bölersem x eşittir 3 olur. 3'ü Bursa'da işaretliyorum. Örnek 4. Yandaki şekilde verilen eşit kollu terazi denge konumundadır. Kefelerdeki eş cisimlerin kütleleri eşittir. Kare cisimlerden her birinin ağırlığı 6 kilogramdır. Buna göre üçgen cisimlerden birinin ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi kare cisimlerden her birinin ağırlığı 6 kilogram. Şöyle üzerine yazıyorum 6 diye. Burası da üçgenler x diye belirtirsek burası 3x artı 4 kere 6 24 yapar. Şöyle de yazıyorum. 4 çarpı 6 eşittir 24. Burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çarpı 6 eşittir 60 eder. Buraya da 60 eşittir diyoruz. 3x artı 24 eşittir 60 olunca 3x eşittir 60 eksi 24 artı 24 eşitin sağına eksi olarak geçer. 3x eşittir 36. 3'e bölersem x eşittir 12 olur. 12'yi Bursa'da işaretliyorum. Örnek 5.
Yandaki şekilde verilen eşit kollu terazi denge konumundadır. Kefelerdeki eş cisimlerin kütleleri eşittir. Kare cisimlerden her birinin ağırlığı 8 kilogram. 8 kilogramdır. Buna göre daire cisimlerden birinin ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi dairelere x diyorum. 1, 2, 3, 4x burası. Burası 8, 1, 2, 3 artı 3 çarpı 8 diyelim. Burası eşittir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çarpı 8. Şimdi 4x artı 24 eşittir 80 olur bu. 4x eşittir 80 eksi 24. 4x eşittir. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. 7'den 2 çıkarsa 5 kalır. 4'e bölersem burayı x eşittir. Şunlar sadeleşti. 1, 4, 14 olur. 14'ü işaretliyorum. 4, 6 daha 10 elde var 1, 3, 5 daha 80. Evet. Şimdi eşitliğin korunumu kanunu ile ilgili konuyu anlattım. Sorularını çözdük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.